Aydınlanmanın vizyonu olan İslam felsefesini çağrıştırıyordu. Paris'te her şeyin doğru düzgün işleyişine bayılmıştı. Fransız kültüründeki akılcılık ve kesinliğe, sıradan halkın bile okur yazar olmasına hayran kalmış, yenilik tutkusu karşısında şaşkına dönmüştü. Mısır'ın bu cesur yeni dünyaya girmesine ön ayak olmak istiyordu. Hindistan'da Seyyid Ahmet Han İslam'ı modern Batı liberalizmine uyarlamaya çalışıyordu. Kur'an'ın modern bilimlerin keşfettiği doğa yasalarıyla gayet intibak halinde olduğunu iddia ediyordu. Aligarh'ta Müslümanların fen bilimleri ve İngilizcenin yanı sıra geleneksel İslami ilimler tahsili görebilecekleri bir medrese kurdu. Müslümanlara İngilizlerin karbon kopyası olmadan kendi kültürel kimliklerini koruyarak modernleşmiş bir toplumda yaşama imkanı sağlamak istiyordu. Bazı Müslüman yöneticiler de ülkelerinde henüz sömürgeleşme başlamadan önce kendi kendilerine modernleşme hareketlerine koyulmuştu. Osmanlı Sultanı II. Mahmut 1826'da Yeniçeri Ocağı'nı lağvetti, sonra orduda, eğitimde, idarede ıslahatlar yaptı ve bazı yeni teknolojileri getirdi. 1839'da Sultan Abdülmecit Gülhane Parkı'nda Tanzimat Fermanı'nı ilan etti ve böylece hakimiyetini tebaasıyla akdi bir ilişkiye bağladı. Daha sonra da imparatorluk kurumlarında büyük ıslahatlar yaptı. Daha ilginç olan Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın modernleşme projesiydi. Mehmet Ali Paşa Mısır'ı İstanbul'dan adeta bağımsız kıldı ve neredeyse tek başına bu geri kalmış taşra vilayetini modern dünyaya taşımaya koyuldu. Ne var ki böyle yıldırım hızıyla modernleşmeye çalışmanın zorluğu planlarını gaddarca uygulamasına yol açtı. Paşa yeniliklere karşı çıkan muhalifleri katletti. Rivayete göre zorunlu hizmetle celp edilen vatandaşların Mısır'ın sulama sistemlerini ve su şebekesini ıslah ettiği çalışma kamplarında 23 bin kadar köylü öldü. Kimi köylüler de paşanın modernleştirilmiş ordusuna celbedilmekten öyle korkuyordu ki kendini sakatlama, kendi parmaklarını kesme, hatta bile bile kendini kör etme gibi yollara başvuruyorlardı. Paşa ülkeyi laikleştirmek için dini vakıflara el koydu, ulemayı itibardan düşürdü ve her türlü yetkilerini ellerinden aldı. Böylece moderniteyi dehşet verici bir saldırı olarak yaşayan ulema daha da içine kapandı ve ülkelerinde vücut bulan yeni dünyaya algılarını iyice kapadı. Paşa'nın torunu İsmail Paşa daha da başarılı oldu. Süveyş Kanalı'nın inşaatını finanse etti. Yaklaşık 1500 kilometre demiryolu hattı döşedi. Aşağı yukarı 5500 metrekare toprağa su yolları açarak tarıma elverişli hale getirdi. Erkek ve kız çocuklar için modern okullar açtı ve Kahire'yi modern bir şehre dönüştürdü. Ne yazık ki bu iddialı ve hararetli bir projelerin maliyeti Mısır'ı iflas ettirdi. Ülkeyi borç batağına sürükledi ve İngiltere'nin 1882'de Avrupalı hissedarlarının menfaatlerini koruma mazeretiyle işgale girişmesini ne zemin hazırladı. Mehmet Ali ve İsmail Mısır'ı modern bir bağımsız devlet haline getirmek istiyordu. Fakat modernleşme sonucu İngiltere'nin adeta bir sömürgesi haline geldi. Bu ilk reformcuların hiçbiri Avrupa'nın dönüşümünü ardındaki fikirleri tam anlayamamıştı. Reformları bu nedenle yüzeysel kaldı. Nitekim sonraki reformcular da Batı'nın askeri teknolojisini ve sathi özelliklerini ithal etti. Bunların toplumun geri kalanı üzerindeki etkilerini dert etmedi. Daha başından itibaren bazı reformcular bu tehlikelerin bilincindeydi. Tehlike çanlarını ilk çalanlardan biri İranlı siyaset adamı Cemalettin'di. Kendine Efgani mahlasını vermişti. Muhtemelen İranlı bir Şii olarak tanınmaktansa Afgan bir Sünni olarak Müslüman dünyasında daha geniş bir kitle kazanmayı umuyordu. 1857'de Hindular ve Müslümanların İngiliz hakimiyetine karşı büyük ayaklanması esnasında Hindistan'daydı. Arabistan, Mısır, Türkiye, Rusya ya da Avrupa'da nereye giderse gitsin Batı'nın her yere uzanan gücünün farkına varmıştı. Batı'nın yakın zamanda İslam alemine egemen olup Müslümanları mahvedeceğine inanıyordu. Batılı hayat tarzını yüzeysel şekilde taklit etmenin tehlikelerini görebiliyor ve Müslüman halkların Avrupa tehdidine karşı güçlerini birleştirmesini istiyordu. İslam alemi yeni dünyanın bilimsel Kültürünü kendi koşullarını gözeterek edinmeliydi. Dolayısıyla kendi kültürel geleneklerinden yani İslam'dan beslenmeliydi. Öte yandan İslam'da değişen koşullara cevap verebilecek hale gelmeli. Daha rasyonel ve modern olmalıydı. Müslümanlar içtihatın kapılarının bu kadar uzun süre kapalı kalmış olmasına isyan etmeli, Peygamber ve Kur'an'ın öğütlediği gibi kendi akıllarını kullanmalıydı. Batı istilası siyaseti bir kez daha İslami hayatın merkezine getirmişti. Muhammed Peygamber döneminden beri Müslümanlar güncel olayları Tanrı'nın takdiri ve tecellisi olarak görmüştü. Tarihte mevcudiyetini gösteren bir Tanrı'yla karşılaşmışlardı. Ve Tanrı daha iyi bir dünya yolunda onları hep zorlu imtihanlardan geçiriyordu. Müslümanlar siyasal olaylarda ilahi bir anlam aramış, başlarına gelen belalar ve musibetler bile ilahiyat ve ruhaniyette büyük gelişmelerin önünü açmıştı. Müslümanlar Abbasi halifeliğinin çöküşünden sonra Kur'an'ın ruhuna daha uygun bir yönetim biçimine ulaşmış, böylece ümmetin siyasal esenliğine daha az dertlenip daha deruni bir diyanet geliştirmişlerdi. Gel gelelim Batı'nın hayatlarını istila etmesi dinle ilgili büyük bir sorgulamaları tetikledi. Ümmetin aşağılanması siyasal bir musibetten ibaret değildi. Müslümanların can evine dokunuyordu.